Peygamber kime lanet etti biliyor musun? Bu tarz içeriklerin devamı için beğen ve abone ol. Her sözü rahmet olan bir peygamber ama bazılarına açıkça lanet etti. Kimdi bu insanlar? Birinci faizle uğraşanlar, yiyen, yediren, yazan, şahit olan. Hepsi aynı kefede. Ayette açık, Allah ve Resulü onlara savaş ilan eder. Bakara iki yüz yetmiş dokuz. İkinci yalancı şahitlik yapanlar, gerçeği bildiği halde eğip bükenler, birinin hayatını yalanla karartan, kendi ahiretini yakar. Üçüncü akrabalık bağlarını koparanlar, ben kimseye eyvallah etmem diyenler, hadis net, sıla-i rahim yapmayan cennete giremez. Müslim. Dördüncü kadınlaşan erkekler, erkekleşen kadınlar, fıtratla inatlaşanlara peygamber lanet etti. Sadece giyiniş değil tüm duruşuyla oynayanlar,